Ödül, ceza, övgü, eleştiri bunlar dış motivasyon araçlarıdır, kontrol araçlarıdır. Onun yerine ne yapacağız? Birincisi, çocuk bir iş yaptığında ilgi sorusu. Anlat bakalım ne yaptın? Çocuk ne yapıyor? Annesi babasıyla paylaştığı zaman ya da öğretmeniyle paylaştığı zaman ödülsüz onaylandığını hissediyor. İlgi sorusu. Anlat bakalım ne yaptın? Çocuk iç dünyasını anlatıyor. İkinci mekanizma öz değerlendirme. Sence nasıl olmuş? Çocuk kendini değerlendirmeyi öğretiyor. Ne yaptım? İç referans geliştirdim. Üçüncü mekanizma geri bildirim. Çocuğa aferin güzel olmuş ya da bunu yaparsan ödül veririm yerine e, geri bildirim verdiğimiz zaman ne yapıyoruz? Çocuğa gelişim yolculuğu sunmuş oluyoruz. Çocuk kendini nasıl geliştireceğini öğreniyor. Dördüncüsü Doğan hocamızın her zaman söylediği tanıklık. Çocuk bir iş yapınca yargılamaya gerek yok. Evet yaptın, evet çıktın, hadi şimdi bunu yapalım demeniz yeterli. Ee, beşinci mekanizma çocuğun deneyiminde kalmak. Mesela çocuk köpeği sevdi. Aferin ne güzel sevdin demeye gerek yok. Ne hissettin? Ee, köpek ne yaptı? Köpek ne hissetti? Ee, deneyim odaklı yaklaşım. Bir diğeri de çocuğumuza model olduğumuz zaman zaten çocuğumuz bizi e, gözlemleyerek bizim değerlerimize sahip olacak. Yani buradaki temel amaç şu: dışarıdan çocuğu yargılamaktansa, kontrol etmektense birey olarak çocuğumuzu göreceğiz. Buradaki temel amaç çocuğumuzu kontrol etmek değil, çocuğumuzu bir birey olarak kabul edip onun iç dünyasını keşfetmek olacak.